Günaydın.
Günaydın sevgilim.
Ne yaptın sen böyle ya?
Kahvaltı hazırladın bize.
Vaz mı geçtin yoksa?
Beni, bizi güzel hatırla istedim. Aklında sadece dün gece ve bu sabah kalsın. Olmaz mı? E ne yapacaksın ben gidince?
Seni özlemek dışında mı? Pardon, normalleştirmemem lazım. İşte bilmiyorum. Bazen burada, bazen annemde kalırım. Tabii Duru beni affedersin.
Neden affetmesin? Sen bir şey yapmadın ki. Başka?
Bilmiyorum Yusuf. Bakacağım işte yani eğer annemin davasında ona yardım edebileceğim bir şey varsa ona yardım ederim.
Hala aklanmadı değil mi? Aklanmayı hak ediyor.
Annem sırf bunun için hukuk okudu biliyor musun? Son sınavını da geçti hatta. Bayağı da başarılı okudu ama tabii
Aklanmadan avukat olamıyor. Belki yapılacak bir şey vardır.
neden bütün doğrular insanın kalbini paramparça ediyor?
Çünkü o kalp yalanların ağırlığıyla eziliyor. Artık yalan yok. Hadi artık hepsini ben yediremem.
Bize kahve yaptım, iyi gelir diye düşündüm.
İyi yaptın anneciğim. Ellerine sağlık. Oh. Eline sağlık. Hazal, kızım.
Anne ben böyle anahtarla girdim ama.
İyi yaptın. Gel, hoş geldin.
Ne oldu? İyi misin sen?
Bu kibarca niye geldin demek gibi oldu ama...
Kızım olur mu öyle şey? Ne oldu?
Anne benim sana bir şey söylemem lazım. Yerimi, zamanımı bilmiyorum ama artık söylemem lazım.
Ne oluyor Hazal? Yüreğime indireceksin. Ne oldu?
Bu ara bir metrekareye çok fazla kötü haber düştü. Ya da itiraf mı demeliyim. Ama ben artık içimde tuttuğum, sakladığım bu son yalanı söylemek istiyorum.
Yine yalan.
Anne söylemesi çok zor. Kenan Karaca'yı babam öldürmedi. Senin kardeşin öldürdü.
Hülya. Benim kardeşim. Nasıl yani? Benim kardeşim kocamı öldürdü.
Bunca kötülük. Şimdi bu... Sen, sen, sen nereden biliyorsun bunu?
Kendisi söyledi.
Sen ne zamandır biliyorsun bunu?
Yeni öğrendim ben de anne. Gerçekten.
Yeni veya değil. Bunca zaman bunu da bizden sakladın.
Tamam işte artık saklamıyorum. Her şeyi söyledim. Bitti bu kadar da artık yalan dolan hiçbir şey yok artık.
Neden peki şimdi? Şimdi niye söylüyorsun bunu?
Dün Yusuf'un söylediği şeyler çok etkiledi beni. Bunca zaman yaşadığımız şeyler böyle dışarıdan dinleyince sen yirmi yıl boyunca suçsuz yere hapis yattın. Anne, artık aramızda yalan olmasın anne. Ve asıl bedel ödemesi gerekenler bedel ödesin. Bu yalanın en büyük mağdurları biz olduk. Hatta anneannem de biliyor. Ona da sorabiliriz istersen.
Anne kimi arıyorsun?
Hülya'yı buraya gelip her şeyi anlatacak. Doğrusu, yalanı, ne varsa her şey ortaya çıkacak. Bugün bütün hesaplar kapanacak.
Cengiz haber yok mu ya?
Yok.
Of.
Kim arıyor?
Ne oldu?
Aa. Aa. Melike arıyor.
Melike mi? Niye Melike? Niye arıyor Melike?
Alo.
Alo.
Hayırdır Melike?
Hülya, hemen benim evime gel. Acil konuşmamız gereken şeyler var.
Ne acili kız? Yani tamam geliriz de ne konuşacağız yani, nedir acil?
Gelince öğrenirsin Hülya. Acele et, seni bekliyorum. Anne, sana bir soru soracağım. Hı. Biliyorum, çok zor bir soru, söylemesi de çok zor. Ama bana doğru cevap vermen lazım. Annem, Kenan'ı, Hülya'mı öldürdü. Annem lütfen bir şey söyle bak, lütfen gözümün içine bak. Ses çıkar, başını salla, bir şey söyle lütfen. Anne. Annem, yalvarırım.
Herkes artık yaptıklarının bedelini ödemeli. O zaman geldi. Ben doğruları söyledim. Sıra sende. Biliyorum Hülya'yı yakmak istemiyorsun ama ikisi de senin kızın.
Annem, söyle. Kenan'ı, Hülya'mı öldürdü.
Yaptı. Kenan'a da bana da bunu yaptı.
Güzelmiş evin. Ee Melike Hanım gel dedin geldik. Söyle ne söyleyeceksen.
Sen benim ablamdın. Kanımdın. Biz seninle aynı bedende, aynı nefeste, aynı candık. Anlamıyorum. Nasıl yaptın bana bunu? Nasıl?
Ne yapmışım kız ben sana? Ne saçmalıyorsun gene sen?
Kenan'ı. Kenan'ı nasıl öldürdün? Nasıl yaptın bana bunu abla?
Nasıl?
Ne, ne diyorsun sen ya? Ne Kenan, ne öldürmesi, ne saçmalıyorsun?
Yeter. Ben senin ağzından bundan sonra tek bir yalan kelime duymak istemiyorum. Söyle. Neden yaptın? Kenan ölümü hak edecek ne yaptı? Söyle.
Ben, ben bilmeden yaptım. Ben, ben onu öldürdüğümün farkında değildim. Ben bilmeden yaptım.
Neden yaptın dedim.
Ben, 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 ben Kenan'ı öldürmeseydim, ben araya girmeseydim, Kenan, Kenan Cengiz'i öldürecekti. Ben, ben kendi kocamı kurtardım.
Sen de o yüzden mi yapıp benim üzerime attın suçu? Bir insan kardeşine bunu nasıl yapar? Susma, söyle.
Ben, ben bilmiyordum. Ben, ben hiçbir şeyin farkında değildim. Yani ben, biz çıktık evden. Sen geldin. So- sonra polisler geldi. Sonra sen, sen bebeği Duru'yu bana verdin. Hazal karnımda ben, ben bunların hiçbirisini düşünmedim. Ben bunların hiçbirisini planlamadım. Ben düşünemedim.
Sen bu hayatta her zaman önce kendini düşündün zaten Hülya. O zaman neden ben yaptım demedin? Neden kendimi korumak için, kocamı korumak için öldürdüm demedin? Neden suçu benim üstüme attın? Susma. Susma, konuş. Konuş artık. Sen benim yıllarımı, umutlarımı, hayallerimi çaldın. Sen benim evladımı bile çaldın.
Çıkarsın sandım ablacığım. Melikem çıkarsın sandım. Sen işlememiştin ki suçu. Polisler gelir araştırır, bulurlar. Bulurlar seni, salacaklar hapisten diye be- bekledim. Çıkarsın sandım.
Ama çıkmadım. Çıkmadım. Yirmi yıl. Yirmi koca yıl. Yirmi. Çıkmadım abla.
Çıkmadım. Vicdanım sızlamadı mı sanıyorsun? Yirmi yıl ben de her gece, her gece ağlaya ağlaya bağıra bağıra kabuslarla sor Cengiz'e. Allah biliyor. Sen Duru'yu verdin bana. Emanet ettin. Karnımda Hazal. Bebek hastalandı. Birine verdim. Bakamıyorduk. Çare çözüm bulamadım. Bulamadım. Ben bir yalanın içine hapsoldum. Çıkamadım oradan, çıkamadım, çıkamadım. Haklısın. Ben yaptım, ben ben yenildim, ben zaafıma. Ben, ben Cengiz'e olan aşkıma yenildim. Haklısın ablacığım. Haklısın. Ama bir Melike bil. Sen içeride hapisten, ben yirmi yıl vicdanıma hapsoldum. Affet. Affet beni ablacığım, affet. Affet. Affet beni, affet beni, bir kere affet. Sana bütün yaptıklarım için, şu iki genç kızın hakkına girdiğim için, bütün günahlarım için, Allah rızası için beni affet Melike.
Seni Allah affetsin. Benim kardeşim değilsin.
Haklısın ablacığım. Haklısın. Sen haklısın. Ah. Melike. Ben senden helallik isteyemem. Ama sana söz ablacığım. Ne istersen yapacağım.
Yapacaksın. Adaletin karşısında cezanı çekeceksin.
Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin.
Melike. Hapse atarlar Hülya. Ben Hülya'sız yapamam.
Ne olacak sandınız Cengiz? Birini öldüreceksiniz, ondan sonra yanınıza kar mı kalacak sandınız? Benim çocuğumu satacaksınız da bunun da bedelini ödemeyeceksiniz mi sandınız? Bütün yaptığınız her şey yanınıza kar mı kalacak sandınız? Yaptıklarınızın bedelini tek tek ödeyeceksiniz. Hem de en ağır şekilde.
Haklısın. Ara polisleri. Ben cezama razıyım. Gelip götürsünler beni. Haklısın.
Arayacağım. Ama önce bu anlattıklarını birine daha anlatacaksın.
Kime?
Canını aldığınız insanın annesiyle kardeşine. Zehra'la Kadir'i çağıracağım buraya. Bana itiraf ettiğin her şeyi tek tek ona da anlatacaksın.
Yapma Melike. Ne olursun yapma. Yapamam.
Yapacağım. Sen de yapacaksın. Her şeyi anlatacaksın Hülya. Her şeyi. Benden çaldığın bu hayatın bedelini ödeyeceksin. O insanların canını yakmanın bedelini de ödeyeceksin. Anlatacaksın. Her şeyi anlatacaksın.
Melike, bunların ne işi var burada?
Anne dur. Dur sakin ol. Ne oluyor Melike?
Hoş geldiniz. Böyle apar topar çağırdım sizi ama Zehra Hanım. Ama Hülya'nın size söyleyecek bir şey var. Onun ağzından kendi kulaklarınızla duyun istedim.
Zehra Hanım, ben Melike yapamayacağım ablacığım. Affet beni. Yapamayacağım.
Yapacaksın Hülya.
Zehra Hanım. Kenan'ı ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Siz yıllarca Melike'yi suçlu bildiniz ama benim yüzümdendi. Ben yaptım. Suçu ben işledim.
Anne.
Zehra Hanım.
Anne.
Zehra Hanım.
Anne tamam. Annem.
Melike.
Anne.
Melike. Doğru mu bu? Doğru mu bu? Doğru Zehra. Sana nefes aldırır mıyım şimdi?
Anne. Annem. Annem dur. Dur anne.
Ha!
Tamam.
Katil!
Anne tamam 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 lütfen.
Bırakın!
Annem gel. Sakin ne olur annem.
Katil!
Annem tamam sakin ol ne olur.
Katil! Nasıl durayım ben? Bu kadın, bu kadın ömrümüzü çaldı bizim. Benim evladımın canını aldı. Ah!
Zehra Hanım.
Hepsi davaydı. Yemin ederim. Hepsi davaydı. Ben bilerek yapmadım.
Zehra Hanım. Onların cezasını adalet verecek. Biliyorum çok zor. Ama lütfen sakin olmaya çalışın. Lütfen.
Tamam. Yanılmamışım demek. Allah ikinizin de belasını versin. İkinizin de. Tamam. Tamam annem. Sakin ol.